Burcu. Burcu ne oldu? Burcu nereye? Hiç yok şu an bırak. Ne oldu diyorum sana? Görevden alındım tamam mı? Oldu mu? O savcı mı? Elimizdeki şey yüzünden mi oldu? Başka kim olacaktı? Ne gerek şeyle? Yapabileceğim bir şey yok senin. Ne bahane bulmuş, ne iftira atıyor yine? İftira değil, açığını bulmuş işte. Neymiş o işte, neymiş? Ben de onu soruyorum. Hamirine sorsam daha iyi galiba. Daha da rezil etme beni kimseye. Ben yaptım, cezasını da ben çekerim. Ne olur artık beni kendinden uzak tutma. Bırak yanında olayım. Hiçbir şey yapmayacaksın. Karışmayacaksın sen. Öyle bir şey yok. Adaletsizlik bu. Ben adaletsizliğe gelemem. Ne kadar uzaklaştırma verdiler sana? Süresiz. Dosyalara falan da bir şekilde el koyar o savcı. Hepsini kendi ellerimle yaksam daha iyiydi. Tamam, tamam. Sakin ol. Bırak. Dünyanın sonu değil, tamam. Benim dünyamın sonu! Ne kadar tanıyorsun ki sen beni? Ne biliyorsun sen benim hakkında? Bilmeye çalışıyorum işte. Görmüyor musun? Bunca zamandır bilmeye çalışıyorum. Peki. Anlatayım. İşim, her şeyim benim. Evim, ailem. Ben yıllardır burası için yaşıyorum. Şimdi biri geliyor. Bir adam sırf ayağına dolanıyorum diye beni bir tekme de atabiliyor dışarı. Ben ne yapabiliyorum? Allah kahretsin. Geç bir şey yapamıyorum. İzin ver yapalım. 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 Biz diye bir şey yok. Olmayacak da. Ben bunca yıl kimseye muhtaç olmadım. Bundan sonra da olmam. Senin kafan işinden başka hiçbir şeye basmıyor. Sen salaksın. Sensin salak. Anlamıyorsun. Beni korumanı istemiyorum. Benim için bir şey yapmanı istemiyorum. Bana acımanı falan istemiyorum. Ben sana acımıyorum. Ben seni korumaya da çalışmıyorum. Ben seni seviyorum. Ben seni seviyorum. Sevme. Sevme beni. Benim kimseye verecek bir şeyim yok. Ne geçmişim, ne bugünüm. Burası yoksa ben de yokum. Benim bir yarınım da yok. Yeter! Yeter! Ben bu hayatta oldukça senin yarının benim. Ölmedik. Hı hı. Bu kadar bekleyince kesin bir şey olacak dedim. Sen, ben içerideyken... Telefonla fotoğraflarını çektim. Yolla bana bunları. Ya, ya da yollama. Telefonumu da teslim ettim çünkü. Bu kadar kolay yollar mıyım sence? Biraz bana mecbur kal. Hadi. Çok konuşma sen hadi. Öyle havaya da girme. Olan biten bir şey yok çünkü. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.